Herkese merhaba. Bugün Aydın Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Denize beş yüz metre mesafede beş artı bir ayrı mutfak villayı tanıtmaya geldik. Havuzlu villa, tam müstakil. İçine geçtiğimiz zaman bahçeye girdiğimizde hemen sağda bir havuz, kapalı otoparkı şurada. Gayet geniş, büyük havuzu var. Evin içine geçmeden şuradan barbekünün sağ tarafından bahçeye iniyoruz. Gayet büyük, kullanışlı. Ekilebilir peyzaj alanı büyük. Kapalı otopark olması da ayrıca bir avantaj. Tam müstakil. Tadilatı devam ediyor. Komple yenileniyor şu an arkadaşlar. Çamlık Mahallesi'nde denize beş yüz metre mesafede. Şöyle kapalı otoparkını da sizlere göstereyim. Ondan sonra evin içine geçip bakabiliriz. Şuradan bir rampamız, arabamız şuradan inip şöyle şu şekilde kapalı otoparkımız. Üstte bir balkon, diğer katta bir balkon daha, en üst katta da bir terasımız. Şimdi evin içine geçelim. Evin içine de bakalım arkadaşlar. Barbekülü, havuzlu, kapalı otoparklı, denize beş yüz metre mesafede, Çamlık Mahallesi'nde beş artı bir ayrı mutfak villa. Fırsat. Tadilatı devam ediyor. Komple yenileniyor. Tadilat bitmeden sizlere gösterelim. Merdivenle yükseltilmiş bir girişi. Şöyle bir yüksek giriş. Şöyle girişte bir antre alanımız, bir koridor. Koridordan yukarı çıkan merdiven. Sağ tarafta salon ve mutfak. Aydınlatma gayet iyi. L E D aydınlatmalar. Yerde kullanılan seramiğin rengi antrasit gri çok güzel olmuş. Şu şekilde bir salonumuz ve salonun arkasında bir adet çok geniş, güzel bir mutfak. Gayet geniş, kullanışlı.
Kullanılan mutfak dolapları seramiklerle uyumlu. Şöyle granit bir tezgah. Arasında tekrar desenli, beyaz ve antrasit gri desenli fayanslar kullanılmış. Evet, bayağı büyük, geniş bir mutfağımız da var. Hemen salonun önünde ön cepheye bakan bir balkonumuz da var. Balkona da bakalım. Gayet geniş, kullanışlı, havuza bakan bir balkon salonda. Olmazsa olmaz zaten. Şimdi üst katlara da geçelim. İlk katta mutfak, salon ve bir adet lavabo. Şöyle lavaboyu da göstereyim. Burada da güzel desenli fayanslar kullanılmış. Geniş, kullanışlı. Merdivenler yine geniş. Yüksek basamaklı değil. Evet, birinci kata çıktığımızda arkadaşlar yine şöyle bir koridor bizi karşılıyor. Hemen koridorun solundaki ilk odaya girelim. İlk oda şöyle yatak odamız, gayet geniş, yine kullanışlı. Kapılar kahverengi ahşap görünümlü ve beyaz desenli, ortası cam. Şurada şöyle bir gömme dolap yapabileceğiniz veya farklı bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir bölüm var. Yine bu odanın arka cepheye bakan bir balkonu var. Bence her yatak odasında zaten bir balkon olması şart. Küçük de olsa bir balkon olması şart her yatak odasının. Evet, bu odada da yine aydınlatmalar yapılmış, led aydınlatmalar. Güzel turuncu ton, turuncu ton aydınlatma kullanılmış. Kapıyı kapatamadım. Hava biraz rüzgarlı. Hemen onun yanında bir odamız daha var. Dediğim gibi arkadaşlar, tadilatı halen devam ediyor. O yüzden içeride ufak tefek inşaat malzemeleri olsun. Ee, kartonlar ne var? Şurası bir yatak odası. Bu diğer yatak odasına göre biraz daha küçük. Bu tek kişilik çocuk odası olarak kullanılabilir.
Sağ tarafta yine bir balkonumuz var. Şöyle balkonu buradan göstereyim. Ama yandaki odayla da ortak kullanım balkon olduğu için diğer odadan balkona geçeceğiz. Balkonu da göstereceğim. Burada bir tuvalet banyomuz. Burayı bu kattan çıkarken göstereceğim. Önce bir odaya bakalım. Burası da birinci kattaki son odamız. Şöyle gayet geniş, ferah, kullanışlı odası. Evet, az önceki odayla ortak kullanım olan balkonumuza çıkıyoruz. Gayet geniş, ferah, kullanışlı bir balkonumuz var arkadaşlar. Rahatlıkla masa sandalye atıp kullanabileceğiniz bir L şeklinde balkon. Evet, bu odayla ortak kullanımlı dedik. Tekrar bu odaya girdik. Ve bu kattaki son alanımız olan tuvalet banyo gayet güzel seramiklerle kaplanmış. Yine aydınlatma sistemi şahane olan bir banyo tuvalet. İçine şöyle girelim. Duşakabin gayet geniş. Bunu beğendim. Diğer çoğu evimizde, çoğu dairemizde, çoğu villamızda duşakabinler biraz küçük bırakılıyor. Bununki gayet geniş, kullanışlı, ferah. Bir o kadar da güzel seramiklerle tabii ki iyi olmuş. Kapımız da yine aynı şekilde beyaz ve ahşap görünümlü renkler. Evet, bu katta baktığımıza göre ikinci katımıza çıkalım. İkinci katta şöyle bir antre alanı. Buranın aydınlatması halen daha takılmamış. Takılacak, dediğim gibi tadilat sürüyor arkadaşlar. Tadilatımız sürüyor. Şöyle soldaki ilk odamıza çıkalım. Burası da bir yatak odası tarzında kullanabileceğiniz. Şurası P V C kaplama. Burada balkonu galiba içeri almışlar. O da küçük kalıyor diye. Ama bence tek kişilik oda olarak idealdi. Balkon almayıp balkon kalsa daha iyi olurdu. Çünkü ben her yatak odasında bir balkon olmasından yanayım. Ama tabii ki bu evde oda sayısı çok olduğu için gerek duymamış olabilirler.
Burada bir odamız daha. <clears throat> Şöyle bu odanın penceresi direkt terasımıza bakıyor. Yine burada da aynı L E D aydınlatmalar, aynı renk tonuna sahip. Gayet güzel, kullanışlı. Hemen şurada çamaşır makinesi alanı bırakılmış. Bunu çok beğendim. Çok güzel gömme şeklinde olmuş. Ee, en azından şöyle ikinci kata çıktığımızda hemen göz önünde olmuyor. Bir nevi gizli bir e, çamaşır makinesi yeri gibi duruyor. Yine en üst katta bir ortak kullanım banyo, tuvalet. Burada duşakabin şu şekilde kenara alınmış. Yine kullanışlı, aslında güzel. Şöyle bir aşağıdaki tuvalet banyoyla yine aynı renk tonları kullanılmış. Aynı dolaplar kullanılmış. Aynı renkte dolaplar. Son olarak terasımıza çıkalım. Terasımız gayet geniş. Çok güzel. Ön cepheye bakıyor. Dediğim gibi tadilatı sürüyor. Burası yapılacak arkadaşlar. Bu gördüğünüz alanlar L E D aydınlatmalar yapılacak. Zaten L E D aydınlatmalar takılmış. Sadece yere montalaması şurada bir tane duruyor. Bir tane de şuraya yapılır büyük ihtimalle. Şöyle güzel. Gayet geniş. Kullanışlı bir teras. Teras bir evin en önemli noktalarından bir tanesi. Terasın güzel, kullanışlı ve ferah olması gerekiyor. Burayı cam balkonla da kapatabilirsiniz. Çünkü üstü pergolesi yapılmış. Ee, çoğu evde bu da yok arkadaşlar. Pergolesi yok. Bu ekstra bir masraf oluyor. Burada o masraftan da kurtulacaksınız. Bir cam balkon yapıp kışın buraya kış bahçesi, yazın da cam balkonu açarak tamamen bir teras gibi kullanabilirsiniz. Şöyle sokağımızı da gösterdiğimiz zaman sokağa da gayet geniş, ferah. Denize beş yüz metre. Evet. Burayı yerinde görmek isterseniz veya daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmına iletişim numaralarımızı bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.